Bilet sattırmak için, onun dışında e, animasyon, otel
Bodrum Kaymakamlığı tarafından Türkiye Seyahat Acenteleri Birliği Bodrum Yürütme Kurulu'nda bir toplantı düzenlendi.
anlamına gelmiyor kesinlikle. E, bunun için
TÜRSAB'ın Ortakent Yahşi'deki hizmet binasında gerçekleşen toplantıda TÜRSAB'a bağlı kurum ve kuruluş yetkilileri yeni yasalar hakkında TÜRSAB üyelerini bilgilendirdi.
e, ziyarette bulunup bu bilgilendirmeleri birinci ağızdan bizim
Toplantıya Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödekmerdan, Bodrum İlçe Emniyet Müdürü Ömer Akgün, Bodrum Vergi Dairesi Müdürü Şebnem Tokbay, Bodrum İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı Hakan Demirörs, TÜRSAB Bodrum Yürütme Kurulu Başkanı Sevinç Gökbel'le bazı kamu kurum temsilcileri ve TÜRSAB üyeleri katıldı.
Burada anlatmaya kalksak herhalde günler sürecek. on dokuz Ocak iki bin on bir tarihinde
Toplantıya katılan konuşmacılar, değişen yasaları ve özel sektörde dikkat edilmesi gereken hususları aktardılar. Düzenlenen toplantı hakkında bilgiler veren TÜRSAB Bodrum Yürütme Kurulu Başkanı Sevinç Gökbel, toplantıyı Bodrum Kaymakamlığı'nın işbirliği içerisinde düzenlediklerini söyledi. Acentelerin yoğun temas halinde olduğu kamu birimleriyle biraraya geldiklerini ve toplantıda önemli bilgiler verildiğini aktaran Gökbel şunları söyledi.
Acentalarımızın yoğunlukla e, temas içinde olduğu kamu birimleriyle bilgilendirme ve sorunlarımız varsa bu sorunlarımızı paylaşma, çözüm yollarını bulma. Özel sektorle kamuyu biraraya getirip sorunları en aza indirme sezon öncesinde ve şu anda birim müdürlerimizin verdiği çok güzel bilgiler oldu. Ee, bizler yasaları ve mevzuatların o kadar hızlı değişimini yeterince takip edemiyoruz. Sezon öncesinde böylesine ortaklaşa bir bilgi paylaşımı e, bizler için de çok yararlı, üyelerimiz için de çok yararlı olacağı düşüncesiyle yapıldı. Hem biz mesleğimizi kamu yöneticilerimize tanıtacağız, hem de değişen yasaları bizlerin özel sektör olarak dikkat etmemiz gerekenleri öğrenmek, üyelerimize öğretmek. Biz e, yasalara uyumlu, e, mevzuatların istediklerini yerine getiren bir özel sektör olmaya çalışıyoruz. Dairesinden hanımefendinin verdiği son değişiklik bilgileri şu anda çok önemli bilgi. Aynı şekilde vergi dairesi müdürümüzün verdiği bilgilendirmelerde pek çok acentamız şu anda fuarlarda bütün kış dönemi boyunca yurt dışında fuarlarda koşturup duruyor, bir sürü organizasyonlara girdik. Ama ülkeye döndüğümüzde yasal değişiklikleri takip edemiyoruz ve şimdi alacak tur operatörleri hangi elemanları nerede çalıştıracaklar onu artık çok iyi bilecekler.
Herhalde devamlı da gelir bu toplantılar.
Evet, eminim. O yüzden e, Sayın Kaymakamımıza başta çok teşekkür ediyoruz.